Ay gösterisine hoş geldiniz ve bugün size kripto sektöründeki en düşük komisyonlara sahip borsa olan MEXC'te nasıl işlem yapılacağını göstereceğim. Yani işlem yaparak para tasarrufu sağlamak ve küçük coinlerden shitcoinlere kadar her şeyi alıp satmak istiyorsanız MEXC her şeyi listelemede gerçekten çok iyi. Eğer MEXC borsasının nasıl kullanılacağını ve kayıt ve yatırma bonusunuzu nasıl alacağınızı öğrenmek istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar mutlaka izleyin. Şimdi açıklamanın en üstündeki bonus için uygun olmak istiyorsanız açıklamadaki benim linkimle gerçekten kayıt olmanız gerekiyor. Bu çok önemli. Böylece gelecekte birçok farklı bonusa ve komisyon indirimine hak kazanacaksınız. Yani o linki kullanın. Ve şimdi bulunduğum bu güzel teknede kabinime geri inip oturacağım ve size MEXC borsasının tüm özelliklerini tek tek göstereceğim. Öncelikle açıklamadaki en üstteki linke tıklayın ve MEXC hesabınızı oluşturun. Sizin için MEXC ile en iyi anlaşmayı yaptım. Eğer özel bir bonus kazanmak istiyorsanız kaydolun ve para yatırarak 30.000 USDT'ye kadar pozisyon airdrop'unu talep edin. Ayrıca BT USDT, ETH USDT, ETH USDT, XRP USDT ve daha fazlası gibi paritelerde işlem yaparak bonusu alabilirsiniz. Referans linkini ve referans kodunu açıklamada belirttim. Peki MEXC nedir? 2018 yılında kurulan MEXC borsası kripto para ticaretinde küresel bir lider haline gelmiştir. Hızlı işlem motoru, sağlam güvenliği ve geniş kripto para yelpazesiyle bilinen MEXC hem yeni başlayanlara hem de profesyonel yatırımcılara sorunsuz bir deneyim sunar. Spot işlemlerden vadeli işlemler gibi gelişmiş seçeneklere kadar platform çeşitli ticaret ihtiyaçlarını karşılamak için gelişmiş araçlar sağlar. MEXC, sektördeki en hızlı tepki veren borsalardan biri olarak itibarını artıran tokenleri sıkça listelemektedir. Dünya çapında 170'ten fazla ülkeye yayılan varlığıyla platform, erişilebilirlik ve kullanıcı odaklı büyümeye kendini adamıştır. Bitcoin ve Ethereum gibi büyük hacimli varlıklardan yeni çıkan altcoin ve meme coinlere kadar geniş bir seçenek sunulmaktadır. MEXC'nin vizyonu herkes için kriptoya en kolay erişim yolu olmaktır. Size güvenli ve basit bir platform sunarak en popüler tokenleri, günlük airdropları, son derece düşük ücretleri ve kapsamlı likiditeyi sağlar. Spot ve vadeli işlemler ticaretinde en iyi 10 borsa arasında yer almıştır. CoinGecko gibi platformların sunduğu son istatistiklere göre MEXC'nin günlük spot işlem hacmi 5,4 milyar ABD dolarının, günlük vadeli işlemler hacmi ise 23,5 milyar ABD dolarının üzerindedir. Dünya genelinde 300'den fazla müşteri destek görevlisi, hızlı ve 7/24 destek sağlamak için konumlandırılmıştır.
Şimdi basit bir işlem olan MEXC borsasında hesap oluşturarak eğitime başlayalım. Ama bundan önce açıklamadaki en üstteki bağlantıya tıklayarak 30 bin dolara kadar bonus talep edebilirsiniz. MEXC web sitesine girdikten sonra ana sayfanın sağ üst köşesindeki kayıt ol butonuna tıklayın. E-posta adresinizi veya telefon numaranızı girin ve ayrıca Google, Apple, MetaMask ya da Telegram kimliğinizle de kayıt olma seçeneğiniz var. Sonraki adımda güçlü bir şifre oluşturun ve kayıt ola tıklayın. MEXC e-posta adresinize 6 haneli bir doğrulama kodu gönderecek. Sağlanan alana kodu girin ve devam etmek için onaylaya tıklayın. Bir sonraki yapmanız gereken şey Google iki faktörlü kimlik doğrulamasını 2FA kurmaktır. Tek yapmanız gereken ana sayfanın sağ üst köşesindeki profil simgesine gitmek ve açılır menüden güvenlik'e tıklamak. Sonra Google Authenticator'ın ötesinde kuruluma tıklayın. Google iki faktörlü kimlik doğrulama uygulamasını cep telefonunuza indirin ve hesabınızla eşleştirin. Bir sonraki yapmanız gereken şey KYC prosedürünü tamamlamaktır. MEXC bir KYC gerektirmeyen platform olmasına rağmen tüm özelliklerine erişmek ve para çekme limitlerinizi artırmak için KYC prosedürünü tamamlamanız gerekir. Bunun için ana sayfanın sağ üst köşesindeki profil simgesine gidin ve kimlik doğrulamaya tıklayın. Bu sizi kimlik doğrulama sayfasına yönlendirecek. MEXC kullanıcılarına iki tür KYC doğrulaması sunar: birincil ve gelişmiş. Birincil KYC bölümünün yanında bulunan web üzerinden doğrulaya tıklayın. Eğer doğrudan gelişmiş KYC'yi tamamlamayı planlıyorsanız bu adımı atlayabilirsiniz. Kimliğinizin verildiği ülke veya bölge ile eşleşen ülke veya bölgeyi seçin. Ardından göndereceğiniz belge türünü seçin. Kimliğinizin ön ve arka yüzünün net fotoğraflarını yükleyin. Tüm köşelerin göründüğünden ve metnin okunaklı olduğundan emin olun. Cihazınızdan yükleyebilir veya doğrudan fotoğraf çekebilirsiniz. İnceleme için göndere tıklayın. MEXC genellikle KYC prosedürünü 24 saat içinde doğrular. Hesabınızı oluşturup MEXC'de doğrulama işlemini tamamladıktan sonra artık kripto para ticareti yapmak için de gerekli olan bir para yatırma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. MEXC kullanıcılara hem kripto hem de itibari para seçenekleriyle fon yatırma imkanı sunar. Platformda desteklenen herhangi bir dijital token'ı Bitcoin, Ethereum ve USDT gibi popüler coinler de dahil olmak üzere yatırabilirsiniz. Tek yapmanız gereken ana sayfanın sağ üst köşesindeki para yatıra tıklamak ve ardından zincir üzerinden yatırmaya tıklamaktır. Yatırmak istediğiniz kripto parayı seçin, örneğin USDT. Sonraki adımda Ağ türünü seçin. Seçtiğiniz ağın fonları gönderdiğiniz ağ ile eşleştiğinden emin olun. Gösterilen cüzdan adresini kopyalayın veya harici cüzdanınızı kullanarak sağlanan QR kodunu tarayın. Yatırma işlemi onaylandıktan sonra varlıklarınızı cüzdanınızda kontrol edebilirsiniz. MEXC 50'den fazla itibari para birimini destekler ve SEPA dahil banka transferleriyle Bitcoin ve 99'dan fazla diğer token'ı satın almanıza olanak tanır. Fiat para yatırmak için menü çubuğunda kripto satın al bölümüne gidin ve fiat para yatırmaya tıklayın. Tercih ettiğiniz para birimini seçin, örneğin Euro. Sipariş tutarını girin ve devam ete tıklayın. Ana sayfada kripto satın al seçeneğine gidin ve hızlı al sata tıklayın. Bu sizi ilgili sayfaya yönlendirecektir. Harcamak istediğiniz itibari para birimini seçin ve tutarı girin. Satın almak istediğiniz kripto parayı seçin ve alacağınız toplam token sayısını göreceksiniz. Sipariş detaylarını gözden geçirin ve işlemi tamamlamak için satın al'a tıklayın. Artık MEXC peer-to-peer eşler arası ticaret imkanı sunuyor. Yine menü çubuğunda kripto satın al seçeneğine geri dönün, P2P ticarete tıklayın ve bu sizi ilgili sayfaya yönlendirecektir. Satın ala tıklayın ve satın almak istediğiniz kripto parayı seçin. Örneğin USDT. Harcamak istediğiniz itibari para birimini seçin. Tercih ettiğiniz oranı ve ödeme yöntemini destekleyen favori ilanınızı seçebileceğiniz bir ilan listesi göreceksiniz. Bir ilan seçin ve USDT satın ala tıklayın. Sipariş tutarını girin ve alacağınız toplam token sayısını göreceksiniz. MEXC eşler arası hizmet sözleşmesini kabul edin ve USDT satın ala tıklayın. Fonları P2P satıcısının banka hesabına aktarmak için 15 dakikanız olacak. Tutarı satıcının hesabına gönderin ve transfer tamamlandı. Satıcıyı bilgilendir sekmesine tıklayın. Satıcı ödemeyi onayladıktan sonra tokenler cüzdanınıza aktarılacaktır. Şimdi MEXC'de spot cüzdanınızdan vadeli işlemler cüzdanınıza fon aktarmak, platformda vadeli işlemlere başlamak için önemli bir adımdır. Menü çubuğunun üst kısmındaki cüzdan bölümüne gidin ve spot'a tıklayın. Transfere tıklayın ve bir açılır pencere görünecektir. Transfer yapmak istediğiniz cüzdanı seçin. Örneğin vadeli işlemler cüzdanınızı. Transfer etmek istediğiniz kripto parayı seçin ve miktarı girin. Alternatif olarak tüm coinleri aktarmak için tümüne tıklayabilirsiniz. Sipariş detaylarını gözden geçirin ve transferi gerçekleştirmek için onaylaya tıklayın. Şimdi size MEXC'de nasıl kripto para alım satımı yapabileceğinizi göstereyim.
Ama ondan önce açıklamadaki en üstteki linkime tıklayarak MEXC hesabınızı oluşturun. Her zaman izleyicilerimi önemsiyorum ve sizin için MEXC ile en iyi anlaşmayı yaptım. MEXC, kripto yatırımcılarına temel ve gelişmiş emir tipleriyle spot ve vadeli işlemler sunar. MEXC'de spot alım satım, kripto paraları doğrudan mevcut piyasa fiyatlarından alıp satmanıza olanak tanır. Spot işlemlerde 3000'den fazla parite desteğiyle MEXC geniş bir işlem seçeneği sunar. Öte yandan 200 kata kadar ve bazı durumlarda 500 kata kadar kaldıraçla 850'den fazla vadeli işlem paritesini destekler. USDT teminatlı, USDZ teminatlı ve Coin teminatlı vadeli işlem sözleşmeleri sunar. MEXC, Binance ve Bybit gibi büyük rakiplerle karşılaştırıldığında en düşük ücretleri sunarak kullanıcılara maliyet avantajı sağlar. Tüm borsalar arasında en düşük spot işlem ücretlerinden birine sahip olup %0 yapıcı ücreti ve %0,025 alıcı ücreti vardır. Platformda ayrıca işlem yaparken seçebileceğiniz temel ve gelişmiş emir tipleri de sunuluyor. Limit emri. Piyasaya girmek veya piyasadan çıkmak için belirli bir fiyattan emir verin. Piyasa emri. Emri mevcut piyasa fiyatından hemen gerçekleştirin. Tetik emirleri. Belirtilen fiyat koşulları sağlandığında emri yerine getirin. Takip eden stop emirleri. Piyasa fiyatı lehinize hareket ettikçe stop loss seviyelerini dinamik olarak ayarlayın. Sadece gönder post only emirleri, emrin likidite almadan emir defterine eklenmesini sağlayın. Platformda vadeli işlemlere başlamak için vadeli işlemler sekmesine gidin ve işlem yapmak istediğiniz sözleşmeyi seçin. Örneğin USDTM vadeli işlemleri. MEXC kullanıcı dostu bir işlem arayüzü sunar. Sol tarafta mevcut pariteye tıklayarak listeyi açın. Herhangi bir vadeli işlem paritesini hızlıca kaydırarak veya aratarak bulabilir ve seçebilirsiniz. Örneğin BTC, USDT gibi. Ortada zaman dilimlerini ayarlayabileceğiniz ve stratejinize göre göstergeler seçebileceğiniz işlem grafiği bulunur. YouTube kanalımda izleyebileceğiniz çeşitli teknik göstergelere dayalı olarak sık sık kalıcı işlem videoları yüklüyorum. Burada emir defteri aktif alış ve satış emirlerini gösterir. Bu likidite ve fiyat seviyeleri hakkında bir fikir verir. Arayüzün sağ tarafında bir pozisyon açıp kapatabileceğiniz emir paneli bulunur. En altta ise bir emir verdikten sonra detaylarını görebileceğiniz pozisyonlar sekmesi yer alır. Bir vadeli işlem pozisyonu açmak için buraya tıklayın ve işlem yapmak istediğiniz pariteyi seçin. Bu örnekte BTC USDT Perpetual'ı seçiyorum. Zaman dilimini seçmek için buraya tıklayın ve işlem stratejinize göre grafiğe bir indikatör eklemek için buraya tıklayın. Sonra emir paneline gidin ve çapraz marj ile izole marj arasında tercih ettiğiniz marj modunu seçin. Seçimi yaptıktan sonra devam etmek için onaylaya tıklayın. Buraya tıklayın ve istediğiniz kaldıraç oranını seçin. 500 kata kadar kaldıraç seçebilirsiniz. Genellikle 25 kata kadar kaldıraçla işlem yapıyorum ancak siz tercihinize göre seçebilirsiniz. Sonraki adımda emir türünü seçin. Açmak istediğiniz vadeli işlem sözleşmesi için fiyat parametrelerini girin veya piyasa fiyatını ve miktarı seçin. Miktar için yüzde çubuğunu da kullanabilirsiniz. Uzun TP, SL veya kısa TP, SL arasında seçim yapın. Tetikleme fiyatı, son fiyat, adil fiyat veya endeks fiyatı ile tetikleme koşulunu, fiyat ROE veya PNL'yi seçin. Seçimi yaptıktan sonra fiyatı girin, emir detaylarını gözden geçirin ve uzun aç veya kısa aça tıklayın. Pozisyonunuzu kapatmak için pozisyonlar sekmesine gidin. Pozisyonunuzu manuel olarak flash kapata tıklayarak veya kapalı pozisyon seçeneğinin hemen yanına belirli fiyat ve miktar değerleri girerek kapatabilirsiniz. Bu kontroller açık pozisyonunuzun kısmen veya tamamen kapatılmasına olanak tanır. Şimdi platformda spot işlemlere başlamak için menü çubuğunda spot bölümüne gidin ve açılır menüden spot'a tıklayın. Neredeyse vadeli işlemler arayüzüne çok benzeyen bir işlem arayüzünüz var. Buraya tıklayın ve bir işlem çifti seçin. Bu durumda BTC USDT çiftini seçtim. Sipariş paneline gidin ve al veya sata tıklayın. Sonra buraya tıklayın ve bir emir türü seçin. Örneğin limit emri. Emir miktarını girin veya bunun için kullanışlı yüzde çubuğunu kullanabilirsiniz. Ayrıca isteğe bağlı olarak kar al, TP ve zarar durdur, SL fiyatları da ekleyebilirsiniz. Emir detaylarını gözden geçirin ve BTC al veya BTC sata tıklayın. Yani artık MEXC'te nasıl işlem yapacağınızı biliyorsunuz ve şimdi size MEXC'in pasif gelir elde etmek için kullanabileceğiniz bazı harika özelliklerini göstereceğim. MEXC'de kopya ticareti, platformdaki diğer yatırımcıların işlemlerini kopyalamanıza olanak tanır. Bu özellikle kriptoya yeni başlayanlar için bir ticaret stratejisi oluşturma sürecini basitleştirir. Takipçi veya lider yatırımcı olmayı seçebilirsiniz. Bir takipçi olarak 7 günlük kar zarar, PNL ve kazanma oranı gibi performanslarına göre deneyimli yatırımcıları kopyalamak için seçebilirsiniz. Kopya ticaretine başlamak için ana sayfadaki vadeli işlemler sekmesine gidin, kopya ticarete tıklayın ve sizi ilgili sayfaya yönlendirecektir. Yatırımcı sıralamalarını keşfetmek için sayfada aşağı kaydırın. MEXC, yatırımcıları genel sıralama, en yüksek ROI ve en yüksek PNL gibi performans ölçütlerine göre sıralar. Tüm yatırımcılara tıklayarak tam listeyi görüntüleyebilirsiniz. Tercihlerinize uygun bir yatırımcı bulduğunuzda İsminin yanındaki kopya ticarete tıklayın ve MEXC kopya ticaret hizmet sözleşmesini kabul ederek yatırımcıyı kopyalamaya başlayın. Şimdi MEXC'te pasif gelir elde etmenin yolları bununla sınırlı değil. Kazancınızı kazanç ürünleriyle artırabilirsiniz. Dijital varlıklarınızı stake ederek yıllık %600'e varan getiri elde edebileceğiniz Simple Earn seçeneği sunulmaktadır. Ayrıca Solana tokenlarınızı kilitleyerek staking ödülleri kazanabileceğiniz Sol Staking seçeneği de sunulmaktadır. Menü çubuğunun üst kısmındaki kazanç bölümüne gidin ve Simple Earn'e tıklayın. Burada abone olabileceğiniz tüm listelenmiş ürünleri yıllık getiri oranları ve abonelik süreleriyle birlikte görebilirsiniz. Sabit tasarruf ile esnek tasarruf arasında seçim yapabilirsiniz. Stake etmek istediğiniz dijital token'ı seçin ve abone ola tıklayın. Token ile ilgili önemli bilgilerin yer aldığı bir açılır pencere görünecektir. Stake etmek istediğiniz miktarı girin, risk bilgilendirme beyanını kabul edin ve tokenlarınızı stake etmek için abone ola tıklayın. Şimdi Solana stake etmek için Sol Staking'e tıklayın. Bu sizi ilgili sayfaya yönlendirecektir. Solana tokenlarınızı stake ederek MXSOL kazanabilirsiniz. Buradaki hemen stake et seçeneğine tıklayın ve stake etmek istediğiniz Solana miktarını girin. Sistem karşılığında ne kadar MXSOL alacağınızı otomatik olarak göstermelidir. Onay kutusunu işaretleyin ve işlemi tamamlamak için hemen stake et'e tıklayın. Şimdi MEXC Launchpad ve Kickstarter yeni kripto projelerine katılmanız için size farklı fırsatlar sunuyor. Bu girişimler MX token sahiplerini ödüllendirirken yükselen blok zincir projeleri etrafında güçlü topluluklar oluşturulmasına da yardımcı oluyor. Menü çubuğunun en üstündeki etkinlikler bölümüne gidin ve Launchpad'e tıklayın. Launchpad, iyi incelenmiş projelerin token satışlarına katılmanıza olanak tanır. MX tokenlerini elinizde bulundurarak potansiyel olarak yüksek büyüme gösterebilecek projelere erken erişim elde edersiniz. Katılmak için en az 1000 MX tokenını minimum 30 gün boyunca elinizde tutmalısınız. Bu da ekosisteme yatırım yaptığınızı ve yeni girişimleri desteklemeye hazır olduğunuzu gösterir. Burada toplam toplanan USDT miktarını, katılımcı sayısını ve listelenen toplam projeleri görebilirsiniz. Aşağı kaydırdığınızda listelenen projeleri görebilirsiniz. Katılmak için Trade'e tıklayın, spot ve vadeli işlemler piyasaları arasında seçim yapın ve bu sizi ilgili işlem arayüzüne yönlendirecek. Burada işlem çiftini alıp satabilirsiniz. Şimdi menü çubuğunun en üstündeki Event sekmesine geri dönün ve Kickstarter'a tıklayın. Kickstarter, yaklaşan projelerden ücretsiz airdroplar sunan bir diğer yenilikçi özelliktir. Launchpad'da olduğu gibi katılım için 1000 MX tokenini 30 gün boyunca elinizde tutmanız gerekir. Bu girişim portföyünüzü herhangi bir ek maliyet olmadan genişletmek için benzersiz bir fırsat sunar. Burada devam eden ve önceki projeleri görebilirsiniz. Ayrıca geçerli davetlileri mevduat ve vadeli işlemler ticaretini tamamlamaları için davet ederek ödül katsayınızı artırabilirsiniz. Ne kadar çok davet ederseniz payınız o kadar büyük olur. Ayrıca arkadaşlarınızı MEXC'ye davet ederek referans ve ortaklık programları aracılığıyla ödüller kazanabilirsiniz. Menü çubuğunun en üstündeki More sekmesine gidin ve Referral programa tıklayın. Arkadaşlarınızı platforma davet edin ve onların başarılı işlemlerinden %50'ye varan komisyon kazanın. Buradan arkadaş davet ete tıklayın. Referans kodunu kopyalayın veya bağlantıyı arkadaşlarınızla paylaşın. Platforma katılan arkadaşlarınız arttıkça ödüller de o kadar yüksek olur. Şimdi tekrar menü çubuğundaki More sekmesine gidin ve Affiliate programa tıklayın. Bu program kullanıcılara %70'e varan daha yüksek komisyonlar sunmak için tasarlanmıştır. MEXC Affiliate programı içerik üreticileri, kripto web siteleri ve tanıtım ajansları içindir. Ortak olmak için Affiliate statüsünü aktifleştire tıklayın, başvuruyu tamamlayın ve şimdi aktifleştire tıklayın. Sistem bilgilerinizi inceleyecek ve başvurunuz kabul edildiğinde sizi bilgilendirecektir. Tüm bu özelliklere MEXC mobil uygulamasından erişebilirsiniz. Bu hem Android hem de iOS cihazlar için ücretsiz bir uygulamadır. Kullanıcı dostu arayüzü spot, vadeli işlemler ve ETF'ler dahil olmak üzere 3000'den fazla işlem çiftine anında erişim sağlar. MEXC'yi gerçekten öne çıkaran şey güvenlik ve uyumluluğa verdiği önemdir. Platform, çoklu imza cüzdanları, iki faktörlü kimlik doğrulama ve gerçek zamanlı risk izleme dahil olmak üzere gelişmiş çok katmanlı güvenlik özelliklerini entegre eder. Ana XC kilit düzenleyici yargı bölgelerinde lisanslı olup giderek daha rekabetçi bir piyasada güven ve itimat duygusunu daha da pekiştirir. Eğer Binance, Bybit ve Coinflare gibi önde gelen kripto şirketlerinde kripto sektöründe çalışmak istiyorsanız CryptoJobs.com'u ziyaret etmelisiniz. Bu iş portalı kripto sektöründe iş bulmak için önde gelen bir platformdur. Alanın önde gelen şirketlerinden iş fırsatlarına ev sahipliği yapar. En güzel yanı ise kaydın tamamen ücretsiz olmasıdır. Açıklamadaki CryptoJobs.com linkime tıklayabilir, ücretsiz kayıt olabilir ve çeşitli işlere başvurmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca özellikle benim şirketimde çalışmakla ilgileniyorsanız CryptoJobs.com'da fırsatlar bulabilirsiniz. Ve eğer bir işveren olarak en iyi kripto yeteneklerini arıyorsanız burada iş ilanlarınızı yayınlayabilirsiniz. Artık MEXC'yi nasıl kullanacağınızı ve üzerinde nasıl işlem yapacağınızı tam olarak biliyorsunuz. Henüz yapmadıysanız açıklamadaki linke tıklayarak size özel bonusunuzu aldığınızdan emin olun. Kaçırmayın. Bu videonun altına bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve eğer daha fazla harika içerik izlemeye devam etmek istiyorsanız tam şu anda burada çıkan linke tıklayın. Orada görüşmek üzere.